Merhaba arkadaşlar. Gecenin bir yarısı <laughs> pijamalarımla karşınızdayım. Ben size söylemiştim pijamalarımla çıkmadığıma dua edin. Bir böyle çıkmadığım kalmıştı zaten. Böyle de çıktım karşınıza. Şöyle arkadaşlar, kitaplığımdan başka bir kitabı alırken bir kitap düştü yere ve sayfası açıldı. O sayfayı video çekerek okumaya karar verdim. Şu an okuyacağım. Yani şimdi okuyacağım. Böyle açılıverdi önümde ve ben bunu videoya çekip hani bilmiyorum öyle içimden geldi, paylaşmak istedim. Kitap şu kitap bu arada, Aşkın Yedi Hali, Sinan Yağmur'un kitabı. Çok severim. Çok severek okuduğum yazarlardan bir tanesi. Kendisiyle iş için gittiğim bir seminerde Antalya'da tanışıp sohbet etme fırsatı bulmuştum. Muhteşem bir insandı. Harika bir yüreği vardı. Çok seviyorum gerçekten. İnsan olarak da çok sevmiştim orada. Kitaplarını zaten çok seviyordum ve kitaplarından da bahsetme fırsatımız olmuştu. Harika bir insan gerçekten. Böyle tesadüfen karşılaşmıştık. Aynı otelde kalıyormuşuz meğerse falan. Öyle de bir hikayemiz vardı Sinan Bey'le. Şimdi bu sayfayı okumak istiyorum. Bu arada kitaplarının kitaplığımda olmasını mutlu ediyor beni. Sinan Yağmur'un. Mesnevi'den falan bahseder. Tavsiye ederim. Mesnevi ile ilgilenenler varsa özellikle tavsiye ederim. Çok güzel yazar. Okumak istiyorum açılan sayfayı. Kimine Aylin, kimine Hüma, bana ise mürşidi maşuk olan sevgili. Şems'in tabiriyle arayanlar bulanlardı, bulanlar adayanlardı. Adaksız geldim yüreğine, ne sözden yana adağım var, sana sunacak ne de ölümden yana. Örselenmişim zamanın kollarında. Kendimi sana anlatmaya ne hacet? Mazimin bütün kirliliğiyle ayan beyandım hülyalarına. Özgeçmişim yok. Öz geleceğim ise muhal. Yüreğimi kalemin ucundan dökmekten başka bir şey gelmedi elimden. Söylemek isterdim gözlerinin içine bakarak yüz yüze. Dedim ya, cüret edemedim. Belki de korktum. Dinlemeye değer bir şey değil demenden.
Yaz dedi yüreğim, yazıyorum yüreğine. Seni ilk gördüğümde değil, Hace'nin dergahında ikinci kez gördüğümde bileğindeki o büyük yara henüz iyileşmemiş, hala kanıyordu. Gözlerindeki o derin donuk hüzün hala derin, donuk ve ürkekti. Yüzün sapsarıydı. Fakat gözlerin, evet gözlerin, İnsanlığın bütün hüzünleri ve dertleri kirpiklerinin arkasından bana bakıyordu sanki. Donuk ve hareketsiz. Fakat okyanustan daha derin. İçlerinde ne intikam, ne isyan, ne de acı vardı. Sadece belirsiz bir hüzün var. Sorular vardı. Daha doğrusu yalvarışlar. Bana niye yalvarıyor acaba? Onun için ne yapabilirim diye düşündüm ister istemez. İçimde seni konuştum kendime. Bu kadın hüzün ve sessizlik abidesi. Öyle zannediyorum ki ağzını açsa sel gibi hüzün akacak sözlerinden. İşte o zaman titremezdim. Fakat şu an sessiz. Sessizliği beni ürkütüyor. İşte ben de böyle sessizim. Fakat sessizliğim insanları korkutmuyor. Oysa onun bu sessizliği korkutuyor ve ürpertiyor. Sen Amasya'da haline çare ararken ben halvette kendimi bulma yolundaydım. Halvete girerken Hacem'in bana fısıldadığı cümle hala içimin el değmez yerlerinde hala harf harf kanıyor. Karanlık bir hülyada aydınlık bir dünya bulamazsın. Karanlık bir hülyada aydınlık bir dünya bulamazsın. Halvette sürekli kendime hayret ettim. Çünkü insanları mutlu eden beni asla mutlu etmiyor. Ve onları mutsuz eden de beni mutsuz etmiyor. Oysa ben insan dışı bir varlık mıyım? Yo. Buluşma ve ayrılık, ümit ve pişmanlık, güven ve aldatma, fedakarlık ve bencillik, dualar ve lanetler. Bunların hepsi ışıktan kaçıyor ve ancak karanlıkla dostluk bulabiliyor. Sanki içlerindeki şehvet hayatın parıltısıymış gibi. Külleri de saf, katışıksız altın tozu gibi geliyor onlara. Zevklere açılan kalpleri hemencecik üzüntü kaplıyor. Etlere yapışık, etlerde hemen kavruluyor. Kan, içindeki ateşi tutuşturuyor. Sonra da ateş sönüyor ve kan, irinle kuru balçık haline geliveriyor.
Aşk kimi zaman yalnızca korkuydu. Belki bu nedenle tepeden tırnağa yürek olmuştu. Ey tenime deri olan elbisem! Allah'ın beni baştan aşağı sardığı deriyle senin aranda ne kadar da fark var. İnsan yalnızca anlayabildiğini mi sever Aylin? Aşkın tarihinde kaç seven çözümsüz bilmecelerde kendini aradı. Aşılmaz uzaklıklarda kimlerin ahı yazıldı duvarlara. Parçalanan kalpler, yok edilen ruhlar, hiç doğmamış ve ölmemiş gibi doğan ve ölen canlılar. Hiç kimse de biz bunun için mi vardık? Yeryüzü ve gökyüzü bunun için mi vardı demiyor. Ey aşk! Hem ne kadar uzak, hem de ne kadar yakınsın. Hem ne kadar acı ve hem de ne kadar tatlısın. Ey aşk! Tökezleyişlerimi başıma kalkma. Ey aşk! Sana olan arzum senin katında benim için şefaatçi olsun. Bak ne diyor Hazreti Pir Mevlana. Gözün bize bakmaktadır. Sen de akıl gibi daima bizimle berabersin. Fakat kendimde güç, cesaret bulamıyorum ki kalkayım da sana, bende bulunan sensin, sen benden hiç ayrılmıyorsun diyebileyim. Kulağımdan tuttun, beni çeke çeke bulunduğum yerden alıp götürdün. Fakat sen beni nerelere götürdünse oralarda gördüğüm her şeyde, seyrettiğim her yerde, her manzarada hep seni buldum. Seni gördüm, senden başka bir şey göremedim. Sessizliğime ses oldu Hazreti Pir. Dinle. Allah aşkına Hüma, dinle. Özlem nedir? Gidip de görememek midir? Görüp de söyleyememek midir? Gidip gidip sevdanı dillendirememenin kıvranışıdır özlemek. Yakınında iken ayazlarda üşümektir yazın ortasında özlemek. Kokusunu alıp da içine çekememek ve ne gariptir ki kokusuzluktan boğulurcasına inlemektir özlemek. Beklemek, sisler bulvarında seni seviyorum sözünü gözlerinle sıvası dökülmüş sokak duvarlarına yazmaktır. Hani Sait Faik Abasıyanık'ın dediği misal, nefes aldığın şehir ne kadar şanslı. Kim bilir, sesini gökyüzü sanan kuşlar bile vardır. Ellerim, yüreğim, hayallerim, hepsi yalnız, hepsi vedalı. Oysa öyle bir gelişin vardı ki bana, en kalabalık zamanlarda yalnızlığa düştüğüm an sarılıvermiştin savrulan ruhunda.
Bedenimin ten kafesine hapsolan gülüşlerimi semaya salıp yıldız yıldız gökyüzü bırakmıştın avuçlarıma. Sonra yüreğimden sadece yüreğine uzanan ucu yanık bir uçurtma bıraktın senelerime. Gözlerime ve hatta saniyelerime. Şendim. Mahşeri bir kalabalığın içinde senin sesine yürüyen tek nefes, tek bedendim. İnancın ılık nefesini tenimde hissettiğim zamanlardı. Pembeye çalan bir yanı vardı çiçeklerin. Sadece çiçekler değil ha. Dağlar, ovalar, sana çıkan tüm yollar ve baktığım her zemin pembe renk libasıyla karşımdaydı. Küçücük ve alacalı hayallerim senin sıcağında kavrularak büyümüştü. Ben büyümüştüm, aşk büyümüştü ve biz büyümüştük. Ama şimdi sen gidiyorsun, ben küçülüyorum. Sen gidiyorsun, aşk küçülüyor. Ve sen gidiyorsun, zaman küçülüyor. Senin olmadığın bir mevsime sığınıyorum. Ne kadar küçülse de yokluğunda zaman, ben hala gözlerinin yüreğimi açtığı oyuklarda büyüyorum. Gitme. Sen gidersen savrulur zamanın saçları hazanımıza. Öyle bir kal ki gitmenin utancıyla kavrulsun aşkın közü. Gitme ey yar. Senden kalanları toplarken anıların arasında boğuluyor sesim. Ne yana baksam, ne yana dönsem sensin, sen. Gitme ki düşmesin gözlerime mevsim çiğleri. Ardım sıra uzanmasın hazan sessizce. Öyle bir kalabalık gel ki kimsesizliğime, öyle bir serinlikle savur ki ruhumun közlerini, üşüsün ardında kalan çaresiz ellerim. Aşkın şiirini yazmak isterdim sana. Sana aşkı şiir ile yazmak isterdim. Aşkı seninle tanımlamak ister, aşkı seninle tanımak isterdim. Şimdi senden uzakta, aşk şudur diyebilsem eğer, son defa kendimi kandırmış olacağım. Bildim demek bir aldanıştır çünkü. Aşkın gerçeği değildi bildiğimiz ama aşkın ateşiydi içinde yandığımız. Artık şüphedeyiz. Canları yâre ulaştıran bir sel miydi aşk? Şekeri güzele sunup ağıyı kalbe bulaştıran bir el miydi? Sana varacak yolların çilesi miydi? Tutkular ötesi tutkunun zirvesi, hasretle yanışların sesi miydi?
Ömrüm öncesinde senin aşkın yoksa neye yarar ölüm? Ey gözyaşım, sevgilinin geleceği yolları sulayıp süpürmek için sakladım seni. Bütün boşluklarını sen doldurdun ömrümün. Söylenmedik sözler yerine sen vardın yanımda. Sevdaya dair yeminlerden sonra sen vardın. Bir yıldız gökte bir saadetin adıdır yerdeki insan için. Gerçeğin ruhuna üfleye üfleye hayatı sevgiyle yorumlayan yıldızlarımız nerede? Yağmalanmış kuyulara düşüremediğimiz yağmurları köz sıtmalarımıza serinlik diye yağdıran yıldızlarımız nerede? Kentten kaçışlarımızın ardından avuçlarda yalnızca bir damla gözyaşı olup yanan yıldızlarımızı kim aldı? Ah, ışıklarımızı yitirdik. Işığımız körlük, beyazımız karanlık oldu. Mağaralardan uzun uyku sesleri geliyor ve kovasız kuyularda Yusuflar ağlaşıyor. Bu mektubu yazarken sürekli şu soruları sordum kendime. Seni seviyorum demek nasıl bir vaatti? Belki daha önemlisi yaşamak neydi? Sürekli yitirerek nereye kadar? Belki yanılan yoktu da tarih boyunca sevenler nasıl bu kadar yalnız kaldılar? Lütfen anla beni. Senin için bir kez ölmek yetmez ama ben tek cana sahip olmaktan utanırım yalnızca. Seni daha önce tanımış olsaydım bu durumda olmazdım. Belki de tek bildiğim bu. Onca aldığım ah var ki hangi tövbe paklar beni? Hangi yetim tebessümü aklar beni? Arasan da sorsan da hafızan kadar sana işkence edeni bulamazsın. Sen benim hayalim değilsin. Hayallerimi süsleyen hiç değilsin. Hayaller gelip geçici hevesler. Sen benim duamsın. Dualarımı güzelleştiren, dilimle, zihnimle değil, yüreğimle dilediğimsin. Sen beni Allah'a daha da yaklaştıransın. Bu da böyle içimden geldi size. Belki dinlersiniz. Belki böyle dinlerken uyuyakalırsınız. Ben de şimdi zaten uyuyacağım. Hepinize iyi geceler. Belki bunu gündüz dinliyorsunuzdur. Uykunuz geldiyse uyuyun. Çok seviyorum sizi. Her şey gönlünüzce olsun. Aşk yüreğinizden hiçbir yere ayrılmasın. Hoşça kalın.